Şöyle göründüğü gibi malzemelerimi hazırladım ben. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Hep beraber revani tatlısı yapacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Selamün aleyküm. Almanya'dan selamlar olsun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar. Hangi saatte izlerseniz mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Önce ben şöyle şerbetiyle başlayayım. Buraya iki bardak şeker aldım. Bu da üçüncü. Zaman kaybı olmasın diye hemen hazırlayacağım. Bundan üç ölçüde aynı bardakla da böyle bir, iki, şöyle üç, şöyle bir de yarım, üç buçuk bardak da su ekledim. Üç bardak şeker, üç buçuk bardak su ekledim arkadaşlar. Bunu şimdi karıştıracağım. Önce bir karıştırayım. Şekerlenme olmasın, önceden karıştıralım ki. Kandiliniz de mübarek olsun bu arada. Hayırlı kandiller. Şöyle bir dilim de limon bıraktım tencereme. İyice karıştırdım şekerini. Ocağımın altına açayım. Tatlı pişene kadar bunun soğuması lazım. Şimdi biz bunun yapımına geçelim. Şöyle yumurtalarımızı çırpma kabına alıyorum arkadaşlar. Üçünü de kırdım. Şöyle vanilya şekeri, vanilya suka bir paket ondan ekledim. Şöyle bir çay bardağı şeker. Şekerini biraz, iç şekerini az tuttum arkadaşlar. Şerbet olduğu için, şerbetli bir tatlı olduğu için, bizim evde fazla tatlı tüketilmediği için yani tatlı çeşitleri yapmıyorum. Bugün dedim hadi bir revani yapayım. Ben cevizli revani yapacağım arkadaşlar. Şöyle yarım su bardağı kadar ceviz çektim. Onu ekleyeceğim. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. Onu da ekledim. Şöyle bir su bardağı yoğurdumuz var.
Yoğurdumuzu da ekledikten sonra şöyle güzel bir tekrar çırpacağım. Hepsi birbirine geçmesi için. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçiyor gününüz? Nereden izliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Videolarımı da sonuna kadar izleyip yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Kanalımın, kanalımın büyümesine destek olursanız sevinirim. Şöyle güzel hepsini bir çırptım. Şöyle bir bardak irmik, aynı ölçüde bir bardak un, bir pakette kabartma tozunu ekliyorum arkadaşlar. Şöyle ekledim. Bunları da hep beraber çırpalım. Fırını da yüz seksen dereceye ayarladım. Isınıyor. Böyle çok cıvık değil. Böyle kıvamı bu şekil. Harcımız iyice karıştıktan sonra şöyle bir limonun kabuğunu rendeledim. Onu ekliyorum aroma vermesi için. Cevizimizi de ekliyorum. Hepsi beraber karışsın iyice. Şerbetimiz de kaynıyor bu arada. beş dakika daha kaynasın. Onun altını kapatıp balkona götüreceğim. Orada soğusun. Tatlımız da sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Harcımız hazır arkadaşlar. Şöyle borcamı da tereyağıyla yağladım. Her tarafına şöyle bolca sürdüm. Kıvamı çok cıvık olmayacak, böyle bu kıvamda güzel oluyor.
Böyle tatlı pasta yaparken torunum bunu tatmayı çok seviyor böyle. Yarın inşallah torunlarım gelecek. Böyle iyice kabımızı sıyırdık. İçerisinde bir şey kalmadı. Tepsimize iyice yayalım. Ne kadar da yaysak şu orta kısmı biraz daha kabarık oluyor arkadaşlar. Her zaman öyle. Şöyle bir sallayacağım tabağa. Her tarafına eşit yayılması için. Şimdi fırınımıza veriyorum. otuz otuz beş dakikada anca pişer. Kontrollü bir şekilde. Şerbetimiz çok kaynayıp baklava şerbeti gibi olmayacak. Biraz açık olacak. Bugün yemek çekemedim. Dedim tatlıyı çekeyim hadi. Revaniyi çekelim dedim. Anne revanisi bizim olmazsa olmazlarımızdan. Şöyle bir paket fıstık almıştım. Çam fıstığı. Çam fıstığı yani şöyle keseyim. Bir bakacağım içindeki nasıl bir şey. Aa, bir marketten aldım. Yeşil değilmiş be. Ben yeşil diye aldım ama bu nasıl bir şey? Hmm, bir Arap marketinden almıştım. Vallahi işte bir şeye benzemedi. Oo. Dedim revaninin üzerine belki dedim eklerim biraz şöyle piştiği zaman, şerbetini falan eklediğim zaman. Hı hı. Nasıl bir şeymiş? Şöyle yeşil değil.
Üzerinde yani şöyle pıtır pıtır gözüküyor da yarım yarım. Ben dedim öyledir. Hatta şöyle de bastım içine. Bazı öyle şeyler geliyor elime ama kahve gibi şöyle kahve tozu mu? Hiç beğenmedim. Ee, tadı da ekşimsi bir tadı var. Hmm. Yani Arapça olduğu için ne olduğunu bilemedim. Yani üzerinde hani Antep fıstığı gözüküyor şöyle. Antep fıstığı gözüküyor. Öyle diye aldım. Neyse. Şerbetimin altını kapattım arkadaşlar. on beş dakika kaynadı. Şöyle. Soğusun bu. Aa, döktüm o fıstık içine. Çok değişik bir tadı var. Dolapta Hindistan cevizi varmış. Şöyle. Ben de onunla süslerim üzerine. Olmasa da olur ama yine de şöyle bir süs olsun diye. Maksat üzerinde bir görüntü olsun. Şerbet sağa sola sıçradı ya. Ne kadar da dikkat etsen yine de sıçrıyor. Revanimiz pişti. Çok güzel de kızardı. Işıktan biraz rengi açık gözüküyor ama çok güzel kızardı alt üstü. otuz beş kırk dakikada pişti yavaş yavaş. İlk sıcaklığı geçsin. Şerbetini dökeceğim ondan sonra da. Şöyle önce bir dilimleyeyim. Çok güzel yumuşak olmuş. Fazla küçük olmasın. Ben kessem küçük olur. Galiba böyle kalsın. Şunu ortadan bir keseyim, öbürleri de öyle kalsın. Şöyle.
Revanimizin ilk sıcaklığı geçti. beş dakika bekledim. Ondan sonra şerbetimizi üzerine ilave ediyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Çok da güzel yumuşacık olmuş. Yumurtayla şekeri iyi çırparsan arkadaşlar, güzel çırparsan tatlınız da o kadar güzel oluyor. Şerbetin hepsini de dökeceğim zaten. Çekecek o. Gördünüz mü? Hemen çekiyor. Böyle Hindistan cevizimizden de üzerlerine ekliyorum. Olsa da olur, olmasa da olur. Böyle görüntü olarak daha güzel olur. Zaten içinde ceviz var. Fındık daha güzel olurdu ama fındığın azizliğine uğradım yine. Çok kötü bir tadı vardı. Arkadaşlar böyle yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.